Easy go.
La buradan araçla Yasnaya gidelim.
Tamam. Terminator yetmiş dokuz mu?
Efe'nin sesi kesilince bir hoş oldu ya. İyice kapattım ya. Uf.
Aynen.
Efe ne diyor lan? Aa, ayıptır. Efe küstü abi galiba.
Küsüyorsa küssün. Bana mı küsüyor?
Evet abi.
Boş ver. <laughs> Kayda değer bir şey yok.
Efe.
Evet arkadaşlar, Poçinki'ye iniş yapıyoruz.
Ulan
Araç yok abi.
yok abi şey burası military.
Şu arkada buggy var. Evlerin orada. Oraya dönüyorum. Allah aşkına ya. Burada her zaman adam çıkardı ya.
Ne var orada?
Buggy vardı çünkü. Ya böyle bir şey yok ya. Kesin aramızdan birisi var ya. Abdestsiz abdestsiz değil.
Efe Efe. Bugün bana garip fotoğrafı attırıyordu.
Kanka şu anda bak kaç kere araçla gittim de yani sorun sende galiba.
Kesin Efe abdestsiz. Ben dedi Efe, al Efe dedi ben abdest almayı sevmiyorum abi dedi. <laughs> Vakit kaybı dedi. <laughs> Ben de abdestsiz zındık dedim buna. Oğlum buranın lootu güzelmiş lan. Ne, ne var bura?
Harbiden D P bu.
Buraya girmişler. Girmişler. Yardım lazım.
Abi dedi sevmiyorum dedi, olmaz dedi.
Seni öldürürler, gelmeyin.
Adamlara yumruk dalacağım.
Var mı adam kanka?
Hayır.
Ama yukarıda var herhalde.
Abi şu buggy'yi alsana ya. Efe ile siz gelin, ben de Ramo'yu alayım.
<laughs>
Ulan bir bırakmadın çekirdek çıklayan ben. Ben almadım.
Gel arkadaşlar.
Prison mu?
Yok abi yok. Polyana. Efe ne sıkıyorsun lan, adam sıkıyor zannettim.
Bu Pollyanna'ya giden varsa ağzımıza sıçacaklar ha.
Gel gel Efe gel. Gel silah var gel, Allah belanı vermesin, buraya gel.
Neden durmadın? Durdun ya korkmaz. Bunlara sıkıyordum.
Adam mı var?
Hayır.
Var abi ben.
Ya biz adam değil miyiz oğlum?
Sinir bile.
<laughs>
Ben adamın adamıyım kardeş.
Ya ben, ben Efe'ye adam diyeyim, Efe bana adam değil.
Lan yürü git.
Oğlum Efe,
Böyle bir şey dedim mi kardeşim? Dedim mi demedim mi? Demedim.
Efe bağırma kanka bak. Bak bağırma beni ge...
Tamam.
Zaten sesin de bok gibi. Çekemiyorum.
Thank you kardeşim. Yapma bak bak bakma be.
Efe bomba attım, çık oradan, bomba attım, çık çık, bomba attım. Salise ile ya. Salise bok yemiş.
Efe o güzel sesinle bir şarkı söylesenize bize.
Sakın sakın kurban olayım.
Söylesene.
Ben geleceğim.
Evet, tamam.
Kız şunun sesini. Konuşsun dursun şimdi. <laughs> Lan nasıl bir ses oğlum ola bebeğin sesi la?
Bak de aklını alırım.
Oranın sesini kestik. Silah sesini kesemedik yani. Ona da bir çare bulmaları lazım.
Bir şey söyleyeceğim. Ramo kanka siz Asya'da olmuyor mu şey Azerbaycan?
Yani öyle bir şey işte. Asya.
Avrupa'da nasıl? Ping yok.
Asya değil ki Avrupa.
Oğlum yeter yeter.
Ototomatiğe bağladı abi. Abi geleceğim mi yoksa
Lan?
Sık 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 sık. Ben oraya gelene kadar bir dünya vakit geçer.
pas.
Ona da sen sık sinek.
Abi Allah aşkına sesini aç. Bizim kulaklarımız kanadı ya.
Tamam açıyorum açıyorum. Şey diyeceğim, M dört var burada sinek.
Düzgün ya.
Tamam la açtım sesini, bağırma. Hayvan herif. <laughs> Kardeşim ne yaptın Efe?
Ee, evet ben de iyiyim.
<laughs>
Anlamadım bir daha söyle.
Adam zorla sesini açtırıyor ya.
Ne yaptın oğlum?
<laughs> Böyle bir şey yok ya.
<laughs>
<laughs>
Bana silah lazım, silah lazım.
Kanka M dört var dedim ya loot'ta.
Ya.
Abi almışlar.
Ha, ben bir tanesini ben aldım. İki tane var.
O M dört aldınız mı almadınız mı beyler?
I got supplies.
Ben M dört aldım da ama M dört değil yani kardeş. Anla bunu kardeş.
Burada bir tane daha var M dört.
Evet.
Tamam kardeşim sakin sus.
Attım at.
Aldım onu. Onu avradım.
Lan.
Oha! Gel gel Korkmaz abi gel.
Ne oldu?
Nereye gidiyorsun Korkmaz abi?
Kanka araba almaya gittiydim oğlum. Ha geliyorum.
Koş koş. Koş koş beni de al yolda.
Nerede adam?
Dört kişi bu arada.
Dört mü?
Korkmaz abi gel gel gel.
Geliyorum oğlum. Araba aldım geliyorum işte.
Gel gel.
Oğlum
Helal gel gel gel.
Sakin oğlum lan.
Burada araç vardı ya zaten, nereye gidiyorsun?
işaret bile çıkmadı.
Toros vardı orada kardeşim.
Size gösterme gösterme kanka. Adam pencereden benzin bidonunu patlattı.
Sür sür sür. Hadi hadi.
Nerede nerede?
Dur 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 Korkmaz abi dur burada dur burada.
Ne taraftan?
Bir...
Nerede nerede?
Göremedim abi.
Ramo gördün mü adamı sen?
Ramo korkudan sus.
Ramo bilerek mi yaptım oğlum? Bak ta oradan buraya.
Ya dalga geçiyor. Ayıp değil mi?
Lan ben de diyorum Ramo niye oraya gitti? Ses vermiyor diyor bir de ya.
Yürü git ya kardeşim, ayıp değil mi?
Ayıp değil lan.
Ya.
Boşuna kick gitti. Bak mesela Korkmaz abi bayılsın bana kick kick yok.
<laughs> Bombayı biraz yanlış atıyorsunuz.
Nerede?
Vallahi bak ya nasıl korktum oğlum adam ölecek diye ya.
Ramo nerede?
Araba alıp gelmeye <laughs> diye gittiydim.
Ramo burada. Lan oğlum kendi patlıyordum.
Gidelim yaklara.
<laughs> Ya sıkıldım oğlum.
Bak şu anda gidiyorsunuz.
Ha.
Aa. <laughs> Pardon.
Yavaş yavaş gidiyoruz.
Biraz eğlenmeyek mi ya?
Enişte ne yaptın? Sattın mı Doblo'yu? <laughs> Gidişe bak.
Araba araba önümüzde önümüzde önümüzde.
Gelin yardıma gelin, araç gelin.
Tamam önümüzde araba.
Yedi baya yedi baya yedi. Sinek alırsın baya yedi adam.
Bir tane düşürdü biti.
Araçta bak araçta sıkıyor.
Abi direkt, direkt bitirin onu.
Hayır ya. Nasıl finishliyor?
Orospu çocuğu. Bitirin onu, bitirin onu. Bitirin abi. Bak az kaldı abi, bitirin onu.
Dedim.
Abi direkt
At kardeşim alalım onları. Bomba bomba.
Lobi, lobi, lobi. Abbe, İran, lobi.
Bomba nerede? Bomba.
Sakin.
Bomba attı, bomba attı, bomba attı, bomba.
Aa yandı.
Helal olsun.
As F altmış yedi.
Romanyası aldılar ya.
Bom.
Oha.
Şerefsizler.
Oha. Canıma baksana.
Oha canı yok lan.
Sen yok.
Lan. Efe hile açmış.
Mustafa kalktı sen.
Helal.
Oha oha. Adamlar nerede ki ben görmüyorum.
Biri çatıda biri
Çatıda bir tanesi çatıda.
Hangisi? Hangi saat hangi saat?
Bomba attı. Şöyle bir tane buz koydum bombayı.
Sisledim ya.
Bomba geldi.
Saldırıyoruz, ben attım bombaları.
Gel gel gel. Gel.
Saldır saldır. Bununla uğraşamam ya bir saat.
Bomba daha geldi.
Aman.
Arkaya kaçıyor, arkaya kaçıyor. Burada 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 burada. Finish diyecek. Helal helal helal.
Helal be.
F atmışsınız.
Helal be.
Lobi.
Lobi.
Lobi, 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 lobi.
Kapımı
Lobi, lobi, lobi.
Sesi kapattım, sövün arkadaşlar. Sövün. Sesi kapattım, sövün. Ben sesi kapattım yayından. Siz sövün. Şu an vallahi sövün. Ciddi söylüyorum, sövün. Her mikrofon kapalı, sövün. Aç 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 aç. İyi söv, iyi söv. Aslanlarım benim. Adamsınız. Nevaleye bak, Allah belanızı vermesin. Tamam açıyorum. Sövmeyin.
Aç abi aç.
Heh, aferin.
Kardeşlerim elinize sağlık.
Da Ramo hala sövüyor şu an.
Çok güzel oynadınız. Bitirmeseydiniz daha iyi olurdu.
Adam bak, görüyor musun?
Kesinlikle
Bizde küfür yok arkadaş. Bizde sıfır küfür.
asla asla.
Mümkünatı yok. Terbiyeli insanlarla takılıyoruz. <laughs> Yani Rama bazen kaçırıyor ağzından. Ne olsun yani, yapacak bir şey yok yani. sekiz x lan.
Ya.
Bunlar hemen hiç olmadı kadardan ya.
Alnı kurşun abi.
Sanki ana avrat sövüyoruz yani abi öyle.
Sanki benim onun asıl işim var.
Lan alan gelmiş.
O değil işim.
Lan.
Ya ben ben ne diyorum oğlum ben burada ben?
Koş. Aras bu iki Aras bir bak gelsin gelir.
Numara
Oğlum bug'in ismini bile
O
bak zaten mal.
dedim.
bomba bomba bomba.
<laughs> Bununla nasıl geçti?
Efe mal mısın oğlum? Araç var zaten.
Ne arası?
Bunun araçları yanıyor.
Ne arası?
Yok.
Yansın alana götürür sizi.
Aynen zaten.
Riskim yok ya.
Var oğlum var.
Yalan söyleme. Neden yalan? Neden? Neden yalan? Yok ki ben riskim. Hiçbir şey görmüyorum. Nerede?
sekiz x
Bir işaret renderlamadı.
Sen A V M'si, adamın A V M'si var.
Oha oha.
Şurada görünmüyor artık. A V M'si var bir de.
Aynen. Oğlum adam size bir bir üç atsa.
Aha yirmi dört gün.
O biri daha gitti.
Lan. Efe çıldırdı yine.
Şuradan. Şuradan bir yerden bir adam daha gördüm sanki de kayboldu.
Ha, buz koydu abi, gördün mü?
Gördüm, kafasını alacağım onun.
Bak mesela ben önden gidiyorum.
Ya.
Uy. <laughs>
O benim kafamı aldı. Görmedim ki ama.
Kafalar yarışıyor.
Korkmaz abinin kafası sıfır. Rakibin kafası bir.
Bekle sen bekle.
O adam bir yerden ya.
Nerede adam? Adam. Oha canına baksana.
Şurada şurada.
Yok yok sağdan sıkıyor. Ne bir şey bilmiyorum ama.
Eee S T'de o daha göstermez.
Aa size gördüm gördüm. Sen kime sıkıyorsun lan? Kodumun çocuğu.
Abi ben onu görmüyorum. Sen yanlış yere mi işaretliyorsun? Diğer ağaca geçmiş sen.
Yok abi yok orada.
Hayır hayır bak.
Bak bir altında. Ha, iki kişiler ya. iki kişiler.
Yo yo.
İkisi de orada. Tamam tamam.
Abi sağda sağda.
Sağlı sollu iki kişi.
Rak rakip iki sıfır. Korkmaz Y T sıfır.
<laughs> Lan sen de sus ya. <laughs>
<laughs> Korkmaz abinin şu an saçları görünüyor.
Oha.
Evet.
Bak şimdi Rama'yı izle, bayacağım birine.
iki bir mi? üç sıfır mı?
Göstermiyor ki şerefsiz.
Onda Snake'le durum sıfır sıfır.
Beni yalanlayacağım.
Şurada değil mi yani? Şu an yanlış bakmıyorum.
Ee, abi orada değiller artık galiba.
Aha gördüm gördüm.
Şu arkada bir tane burada var. Ya.
Yan eve geçtiler abi. Komşudadılar. <laughs>
Efe.
Aa adam ne yapmış? Oha!
Ne yapmış? Ne yapmış?
Hile gibi öldüm. Yemin ederim.
Ne yapmış? Ne yapmış?
Hile, hile, hile.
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 Korkmaz abi K N T'm var ya işte.
Ya abi zaten gelemeyecekler ya. Allah seni.
Yetişirsin yetişirsin hadi bak seni koş koş.
Biz mi dedik oğlum sana git diye?
Evet iki.
Adam peşini yetiştirdim kanka.
Şu an durum iki bir.
Hayır bak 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 abi hile adam. Adam hile hile.
Lan yürü git.
Adamı vuruyorum ben şu anda.
Efe sana gelemez artık. Sen bir sus bir öl orada. Bir sürün belki.
Adamı vurdum.
Ben de vurdum kanka da. Bir aşağıya gideceğim biraz. Ölme sakın sinek.
Ya adam ya ben onun için dedim.
Akabi akabi.
Sinek sakın bayılma.
Aşağı doğru iniyor.
Gördüm.
Yedi.
Evet. Televizyon sıkmalık vuruş geliyor mu?
Efe bana
Korkmaz Y T'den.
bana doğru gelebilirsin kanka.
Abi A V M ile bakıyor şu an sineğe. Alan dışı bak. Sağda sağda azıcık sağ. Aynen.
Of!
Helal be.
Uy.
Mükemmel bir atış. Sis içinden ha, yanlış olmaz.
Oğlum var ya güzel attım ha orada.
Korkmaz
Arkadaşlar
Abi nerede?
korkmaz o.
elinize sağlık.
Korkmaz abi.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Evet.
Easy go.